İntihar eden sonsuza kadar cehennemde mi kalacak demiş hocam.
Asla. Şimdi intihar eden haram olduğunu bilerek yapıyorsa aynı günahkardır. İçki, kumar, zina gibi bir günahtır. Ama cennete ona haram ettim var hadis-i şerif, kutsidir, Buhari'dir. Ama bu cennete ona haram ettiğim şeyi intiharı helal kabul ederek yapan kafir olduğu için. Haramı helal görerek intihar ettiğince kafir olur, kafir olunca da cennet ona ebedi haram olur. İntiharın haram olduğunu bile bile dayanamadığından yaparsa bu kişi günahkar olur. Cenaze namazı bile kılınır. Biz kılarız öyle bir şey olsa, kıldık, birkaç arkadaş da oldu. Ama biz onu şuna da hamlediyoruz. O arada cinnet geçirdi. Bu adam bunu normal akılla yapmazdı. Cinnet geçirince mesuliyetten çıktı. Böyle bir hüsnü zan ettiğimiz için nasıl bilirsiniz de iyi biliriz de diyoruz.
Peki bu bildiğiniz birisi böyle olursa mı yoksa genele de bu şekilde yaklaşım olabilir mi?
Genele de herkes kendi bildiğiyle alakalı. Ben de şimdi intihar etti diye beni önüne özel intihar edenlere çağırmıyorlar.
Yine hüsnü zanla bakabiliriz.
Tanıdığım bir adama çağırdılar. Ben ona öyle yaptım. Onlar da tanıdığına gidiyor. Onlar da öyle yapsın. Bu adam cinnet geçirdi. Ama diyelim ki dayanamadı başına gelenlere. O zaman cinnet de geçirmese bile dayanamadığından yaptığı için günahkar olur. Cennet ebedi haram olmaz. Mevla onu af da edebilir. Bir şefaat da yetişebilir. Cehenneme girse de diğer günahlar gibidir. Yanıp çıkar. Ama imanlı ölen mutlaka çıkar. Ebedi kalmaz.